iki bin on dört yılında muhteşem bir düğünle nikah masasına oturan Serdar Ortaç ile Chloe, iki bin on dokuz yılında tek celsede boşandı. Eski eşine binlerce lira nafaka ödediği için her fırsatta pişmanlığını dile getiren şarkıcı, Kuruçeşme'deki konserinden sonra yine basın mensuplarıyla dertleşti. Ayaküstü sohbet ettiği muhabirlerle eski eşine ödediği nafakadan bahseden Serdar Ortaç, "Bana on sene hayat arkadaşlığı yapmış kadına beddua etmem. Şeytan görsün yüzünü dedim çünkü kızdım. Bütün çalışmalarımız kadına gidiyor. Cebime giren her kuruş eski hanıma gidiyor" demişti. Dün akşam Bodrum Gümpet'te sahne alan Serdar Ortaç, şarkı aralarında sürekli evlilikle ilgili sözler söyledi. Serdar Ortaç, "Evlilik iki delinin işi" dedi. Ortaç, şarkı arasında hep kadına bağırma, kadına dokunma, kadına bunu söyleme, memelerim var diye diyerek dansçısı ile konuştu. İzleyenler arasındaki kadınların Serdar Ortaç'a tepki göstermesi üzerine şaka yapıyorum, tabii ki bunları ciddi söylemiyorum diyerek seyirciyle laf dalaşına girdi. Serdar Ortaç'ın bu sözleri sosyal medyada büyük tepki çekti.